Merhaba arkadaşlar, bir skandal haberiyle daha sizlerleyim. Arkadaşlar John Meadows biliyorsunuz bir süre önce kalp krizi geçirmişti. Onun da haberini şuraya koyuyorum. Videosunu yapmıştım sizlere. Şimdi de bir supplement skandalını ortaya çıkardı. Artık supplement mi dersiniz, supplement mı dersiniz? Biri Fransızcası, biri İngilizcesi. Bu olay Amerika'da gerçekleşiyor arkadaşlar. John Meadows'un kendi tasarladığı supplementleri varmış. Bu arada ben bilmiyordum. Bu haberle beraber öğrendim. Supplementlerde içerikle üzerinde yazan uyuşmuyor. Yani kendisinin tasarladığı şekilde değil, bir anormallik var bu supplementlerde. Artık nasıl anlaşıldığını bilmiyorum ben. Belki kullanıp hissetti ya da bir yan etkisini gördü. Prime Nutrition'dan destek alıyor ve Prime Nutrition'la beraber bir şekilde tahlilleri yapılıyor falan derken içeriğin kesinlikle doğru olmadığı ortaya çıkıyor. Yani İçerik üzerinde yazanla alakası yok. Direkt olarak hükümete veriyorlar zaten. Federal hükümet de onları suçlu buluyor. Fakat ne yapıyorlar, ne diyorlar? Bu firmanın bir tane de ortağı varmış. Bu ortağı tekrardan çalışmaya başlıyor başka bir isim altında. John Meadows tekrardan fark ediyor ki piyasaya tekrar mal veriyorlar. Tekrardan yakalatıyor ve dava bildiğim kadarıyla şu an sürüyor. Hani büyük ihtimalle kapatmaya gidecek olay. Arkadaşlar şimdi Türkiye'de yok. Ben hiç görmedim Duracap Labs. Fakat Türkiye'de de olan bir sürü benzeri durum var. Şimdi nedir? Mesela bizim bilmediğimiz şu olay için araştırdım ben. otuz dört tane bugün itibariyle otuz dört tane yerli marka varmış arkadaşlar. Supplement markası düşünebiliyor musunuz? otuz dört tane say deseniz beş tanesini zor sayarım. Ama otuz dört tane varmış. Ahmet marka, Mehmet marka, Hasan marka varmış yani, adamlar koymuş. Benim de bildiğim bir takım şeyler var. Ancak sonuçta Türkiye'de işler yurt dışındaki gibi yürümediği için bu kadar kolay değil bazı şeyleri halletmek. O yüzden sizi uyaracağım sadece. Yani iş bizde bitiyor. Bizim çok uyanık olmamız lazım. Çünkü bizim sistemimiz bu kadar hızlı ilerlemediği için kazık yeme ihtimalimiz çok yüksek. Hatta yani bir de kazığı yeriz, üzerine dava açarız, bir de suçlu bulunuruz. Yani böyle bir ihtimal de var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu otuz dört tane firma varmış. Bu otuz dört tane firmanın inanın ki çok yüksek bir oranı amino asit tableti diye protein tozu basıyorlar. Bir kere Türkiye'de Türk markalarında amino asit tableti, gerçek amino asit tableti bulmak çok zor. Yani vardır bir iki tane markada illaki ama otuz dört tane markadan bahsediyorum. otuz dört tane markanın yani otuz tanesinde amino asit tabletinin olmadığını, onlar yerine protein tozu basıldığını, o protein tozunun da zaten içeriğinin ne olduğunu bir yarısında da belli olmadığını düşünürsek durum gerçekten çok fena. Esasında amino asit tabletleri gerçekten vücut geliştirmede, daha doğrusu bütün branşlarda çok fazla kullanılan ve çok efektif bir suplementtir. Fakat biz düzgün ürünü bulamadığımız için Türkiye'de pek bilinmiyor ve pek kullanılmıyor. Kullananlar da zaten yurt dışından getirtiyorlar. Ya bavul ticaretiyle geliyor ya işte Amazon'dan oradan buradan fahiş fiyatlara geliyor. Bir de bu yabancı malları satan belli kişiler var. Bir diğeri de arkadaşlar otuz dört marka içerisinde gene otuz dördün üçte biri, en az on tanesi Protein tozu gerçekten protein tozu değil. Nedir bilmiyorum ama protein tozu değil. Ha belki bir şeyin proteinidir ama size whey protein diye pirinç proteini verebilirler ve pirinç proteinde gluteni çok yüksek olduğu için sizi hasta edebilir. Yani onun dışında bir, gerçekten hani on lira yirmi lira ucuz diye bilmediğiniz bir markayı almayın. Kim önerirse önersin. Gerçekten almayın. Spor salonunda hocanız önerebilir. Spor salonu önerebilir. Şöyle bir trik vereyim ben size. Spor salonları bir kere bu supplementleri sattıkları için belli spor salonları eğer böyle çok vicdanlı arkadaşlar değillerse hangisinden daha çok kar ediyorsa, yani hangisi daha çok işe yarar değil, hangisi daha çok kar getiriyor ona bakar. Dolayısıyla yani burada kişinin vicdanına kalıyorsunuz biraz. O yüzden ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnternetteki yorumları okumaya çalışın. İnternette yorumlara bakın. Şikayetim nokta com'a bakın. Ekşi Sözlüğe bakın. Yani okuyun, okuyun arkadaşlar. Okumaya üşenmeyin. Çünkü okumadığınız zaman kazık yersiniz. Ondan sonra bu supplement alabileceğiniz toptan, toptancılar mesela. üç dört tane var alabileceğiniz yer. Gerisi hani bildiğim bir, birkaç tane marka var böyle site. İnsanlar paralarını kaptırmışlar, alamıyorlar. Üstelik hani dava açıyorlar, bir şey de çıkmıyor. Anlamadım nasıl olduğunu o işin. İsim veremiyorum bizim kanunlarımızdan dolayı. İsim verdiğim takdirde adamlar beni dava ederler ve gerçekten haklı olarak tazminat alırlar benden. Bu yüzden isim veremiyorum. Dediğim gibi uyanık oluyorsunuz. Yorumları okuyorsunuz internette. Bir şey almadan önce N on birden falan mı alıyorsun? N on birin altındaki yorumları okuyun. Satıcının yorumlarını okuyun veya toptancı sitemi. Toptancı siteyle alakalı şikayetim nokta com'a girin, bakın bir bir şeyler var mı? Araştırın, öyle okuyun. Evet arkadaşlar, umarım bu video işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz biliyorsunuz orada bir şey var beğen diye. Tıklayın ona. Evet, o zaman daha fazla uzatmaya gerek yok. Görüşürüz. Aa, bu arada arkadaşlar e, video kaynaklarımı açıklama bölümüne koyuyorum. Açıklama bölümünde video kaynaklarımı bulabilirsiniz. Görüşürüz.